Arka kameradan size sokakları göstereceğim. Saat altı on var. Ee, hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Biraz koştur koştur da olsa karşıya geçeceğiz. Trafik. Evet, yeşil yandı, karşıya geçelim. Beraber sokaklarda yürümüş oluruz böylece. Hani sadece benim gözümden değil, kendi gözünüzle de sokakları görmüş olursunuz. İşte karşıda da benim suyu aldığım market. Sevindi de benim. Ee, burada daha çok G S yirmi dört diye bir market var. Onu gördüm. Ee, orada hiç alışveriş yapmadım. Bilmiyorum ama sanırım, e, bayağı yaygın bir market. Bizdeki herhangi bir ufak bir dükkan market tarzında. Görüldüğü üzere bir anda sokak satıcıları, bir anda dükkanlar. Muhtemelen kamera titriyor. İnşallah görüntü düzgün çıkar. Olabildiğince titretmemeye çalışsam bile bir yandan koşur koşur yürüdüğüm için titremelerden kaçamıyoruz. Şurada bir kafe dükkanı. Çay içmekten bahsetmiştim ama çaya vaktim kalmadı. Gördüğünüz gibi şurada da insanlar, eee, kendi dükkanlarının çağrışımını yapıyorlar ve insanlara ayakta tabelayla içeriye çağırmaya çalışıyorlar. Bu yolu ben kapalı diye okumuştum ama anladığım kadarıyla trafiğe tam kapalı değil. Genelde yayalar bulunuyor. Yani dükkan enteresan şu, dükkan iz satıyor ve hemen karşısında çantacı. Vay. Tangram tahta oyunları benlik bir şey ama mecburen geçmek zorundayım. En azından sokaktaki insanları da görmüş olursunuz ve ne var ne yok buralar hakkında kısa da bir bilginiz olmuş olur. Sanırım öyle. Vay, çilek satıyorlar. Ve beş bin won'a iki kutu sanırım gayet iyi. Fiyatları bilmiyorum. Ben bunları denesem mi diye düşünüyorum ama çok da <laughs> kendime güvenemiyorum. Burada mücevherciler, oduncu, takım malzemeleri diye farklı dükkanlar var. Yine taksiler girmiş durumda.
Ve Türk dondurmacısı. Ufak bir dükkanı var adamın ama bilmiyorum, çok fazla bana güven vermediğini söyleyebilirim. Buralar dediğim gibi kalabalık, bizdeki e, Taksim'e benzetebiliriz ama araç kapalı demelerine rağmen araç girişleri var buraya. Ara sokaklarına çok giremedim. Sadece ana caddeden e, yukarıya doğru yürümüştüm. Şimdi sizle beraber de ana caddeden geriye doğru yürüyoruz. Bu da traditional giysiler, geleneksel giysiler olduğu bir dükkan vardı sanırım. Evet. Farklı yemek türleri mevcut. Sokakta satılan yiyecekler çok fazla. Ee, denenebilirlik ve tat konusunda ise bir şey bilmiyorum ama görüntü olarak baktığınızda açıkçası çok hoşuma gittiğini de söyleyemem. Burada da yine geleneksel kıyafetleri satın alabileceğiniz bir dükkan. Ee, sanırım şurası alışveriş merkezi ama ha, çay için önerdikleri yer. Tabelanın oradaydı. Şunları sanki görmüştüm ben. İnternette kalabalık duruyor. Satış da yapılıyor. Yakından gösterelim.
Six, one free, ten, two free.
Öyle bir şey.
So together by
Ama dediğim gibi cesaret edemediğim için onlardan alamadım. Çok fazla maskeli insan görmedim de bayağı diğer videoda da söylemiştim size. Maskeli insan dolanıyor. Sokaklar geniş ve az ileride sağda yine e, geleneksel giysilerle dışarıya çıkmış kızlar var. Bunlar niye bu şekilde geziyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ee, bilmiyorum. Herhangi bir amaçları var mı onu da bilmiyorum. Konuşmayı da denemedim. Az önce sizlere gösterdiğim bir alışveriş merkezi vardı. İşte burası da onun girişi şu şekilde.
Hızlıca yolu bitiriyoruz. Yolun gördüğünüz gibi sonuna geldik. Burada da yine bir çay var. Ama çayı bir şekilde zaman ayırıp gerekiyorsa yarın akşam, bu akşam bir çay denemesi yapmak var aklımda. Sıkıntı şu, <laughs> nerede içebileceğim bilmiyorum. Burada önerdikleri bir yer vardı ama benim zamanım yoktu. Ha, biraz geç gitseydim denebilir. O da çok fazla tercih ettiğim bir şey değil. Bir şekilde buluruz. Ginsenglerini çok övüyorlardı. Ee, bir yerde gördüm. Öyle hızlıca önlerinden geçerken de elli bin diyordu. Emin olamadım. Şurada sağ tarafında yeni bir mağaza açılmış anladığım kadarıyla. Ne mağazası olduğunu bilmiyorum ama görüldüğü gibi açılış çiçekleri var.
I did not know what it was before, but now I know.
Birkaç tane de Korece kelime öğrendim. Bunları paylaşayım bir yandan. Ee, siz de bilmiş olursunuz. Oo, tabii ki ezberlemedim. Bunlar yazdığım bilgilerdi. Şu anda kağıtların arasından bulmaya çalışıyorum. Şimdi kağıtları göstereyim size. Gittiğim her yerden bir harita aldım. Evet, merhaba demeyi. Annyeonghasimnida merhaba demek. Gomapsimnida ise teşekkür ederim demek. Çön inemi Faruk imnida. Benim adım Faruk demek. Çığım pekkesimnida ise tanıştığıma memnun oldum demek. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Yolun sonundan yanlış hatırlamıyorsam bakın bahsetmiştim G S yirmi beş. Dediğim gibi göstereyim. Ön tarafta bir dükkan. Ben gelirken şu boşluktaki alanda bir tane kadın karateci vardı. Ne yaptığına dair çok bir fikrim yok. Karşıya kamera koymuştu. Muhtemelen konsantre olamadığı için gitmiştir diye tahmin ediyorum. Buradan sağ ilk bilgi aldığım, kaybettiğim haritamı yerine yenisini aldığım mekan. Şu anda devam ediyoruz. Bu yolun sonunda ee,